Brawl Stars oynuyoruz. Ee, ilk serimiz ve ilk videomuz arkadaşlar. Evet, girer girmez ödüllerimizi bakalım ne çıkacak. yüz yetmiş X P çıktı. Bu arada arkadaşlar çekmek istediğimiz video, video fikirleri varsa bana e, yorumlarda ulaşabilirsiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. E, alttaki tuşlara tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu videomuzun konusu e, tek hesaplaşma. Şunları açalım. Tek hesaplaşma arkadaşlar. Dur. Şunları açalım. Tek hesaplaşma arkadaşlar. Bugün bunu oynayacağız. Çekmek istediğimiz, çekmek istediğim videolar varsa bana yorumlarda ulaşın. Hemen başlıyorum arkadaşlar. Bu arada Edgar'la oynayacağım. bin dokuz yüz elli sekiz kupayım şu an. Hadi bakalım. Sesimizi de açalım biraz. Tamamdır. Evet, başlıyorum hazırsanız. Güçlü karakterler geldi.
I could do this if I wanted to.
Şöyle. Can toplayalım çünkü biliyorsunuz ki aha. Oho! Böyle olmaz ki ya. Yeni başlar başlamaz. Keşke o sanda olmasaydım, öldürseydim onu. Bu arada arkadaşlar e, linçlemeyin çünkü arkadaşlar Brawl Stars'a başlayalı üç gün falan oldu. Yani çok bilmiyorum oynamayı. O yüzden yani kötü oynayabilirim.
This is so lame.
O yüzden desteklerinizi bekliyorum. Şöyle canımızı dolduralım. Bir dakika.
Leave me alone.
Öldürelim şunu şöyle. Evet. Şuradaki canı alabiliyorsak alalım. beş kişi kaldı. Aldık. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Edgar dört bin beş yüz canlarında falan başlıyor. Yani çok az bir canı var. Bak şu iyi. Onun yanına gidelim. Evet. Kaç Frank'ten kaç arkadaşlar. Frank, biliyorsunuz ki Frank inanılmaz güçlü bir karakter ve hemen yanına gidip onu öldüreceğim. Hemen. Hemen canı dolmadan. Hemen. Aa, Frank kalmamış ki. Mimi diye birisi kalmış. Neyse, kazandık. Birinci olduk.
Burada arkadaşlar Brawl Stars'ta en sevdiğiniz karakter hangisi, yorumlara yazmayı unutmayın. En sevdiğiniz karakter. Onu soruyorum şu an sizlere. En sevdiğiniz karakter hangisi?
This is so lame.
Şimdi ödül e, gelmemiş. Şuradan bugünkü ödüllerimi alacağım. Burada arkadaşlar Brawl Pass almamı istiyorsanız Brawl Pass almamı istiyorsanız arkadaşlar, bunu almamı istiyorsanız arkadaşlar bu videoya bin like gelirse Brawl Pass alacağım ve takipçilerime dağıtacağım arkadaşlar. bin like. Bu videoya bin like istiyorum. bin like gelirse alacağım arkadaşlar. Heh, şuradan hemen şunu alalım. Tamam. Evet. Asabe çevrim içiymiş ama sen benim arkadaşım değilsin. Neyse. Devam edelim biz arkadaşlar biz. Bu arada arkadaşlar biz şu an beş aboneyiz. Ee, içeriklerimi değiştirmek karar verdim. Brawl Stars çekmeye karar verdim. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hayalim bin abone olmak.
I could do this if I wanted to.
Sizlerle bunu başaracağıma inanıyorum. Şuradaki canları alalım. Boyla Spike mı? Spike mı?
Leave me alone.
Ha, galiba Spike çok, çok güçlü vuruyor. Dur. Neyse kalsın yanımda. Şöyle gidelim. Oo, ne yapıyorum ben de Brawl Stars. Kimsin sen ya? Sen bana mı engel koyuyorsun? Hayırdır? Hayırdır birader? Doldur doldur canları doldur doldur. Şunun... Anam kaç kaç buradan. Çok güçlü. Orada Bo var. Bo'yu görüyorum. Gelsin yanıma. Şu çok güçlü. Neyse. Bo gel yanıma Bo. Hemen şunu öldürelim arkadan. Öldürelim. Evet. Onu da öldürdük. Şeyimizi dolduralım ve Bo'nun yanına atlayalım.
C E O of Brawl Stars.
Yaklaş. Gelsene Bo. Arkadaşlar Bo çok güçlü değil. Şurada saklanmaya çalışıyor ama kendisini öldürecek. Ne yapıyor?
Get away from me!
Anam. Bu ne bros? Bu kim ya? Ne oluyor? Başka karakterler mi var?
Aa. Gel o zaman bari. Ben kimle savaşıyorum? Bu ne küçücük? Ben size tek atarım lan.
Leave me alone.
Bu ne? Siz nasıl bir karaktersiniz oğlum? Nasıl bir karaktersin oğlum sen?
This is so unfair.
Aa, yenildim. Bu ne? Ben bunları yardımcı sanıyordum. Hani süper güce bastığında öldürmeye gidiyorlar ya, ben onlar sanıyordum. Leon'muş meğersem. Neyse arkadaşlar, Leon'a da yeniliriz yani. Leon güçlü, hakkını veriyor. Leon güzel.
I could do this if I wanted to.
Evet, devam edelim. on ve on. Bu arada arkadaşlar beş, beş maç yapacağım. Bu kaçıncı maçım? Bu üçüncü maçım. Ee, ilk videom olduğu için aklıma çok e, fikir gelmedi. O yüzden e, sadece oyun oynuyorum ama siz sizler bana fikir vererek ne oynayacağımı, mesela ne bileyim hmm, savaş topu olabilir, e, soyguncu olabilir, elmas kapmaca beşe beş olabilir.
This is so lame.
Ya aklımda çok çok oyun var da. Gidelim şöyle canımızı toplayalım. Çünkü Edgar'ın canı az. Bu videoda kaç kere söyledim bilmiyorum. Evet, altı kişi kaldı. Şunun yanına atlasak onu yenebilir miyiz acaba? Deneriz. Evet, yendik.
So awesome.
dört kişi son. Hemen dolduralım ki birisinin yanına hemen atlayalım ki onu öldürelim. Takılıyor, takılma. Takılma, hayır takılma. Ana, yanlış atladık. Hayır.
Leave me alone.
Oo, çok güçlü vuruyor.
Time for trouble.
<laughs> üç kişi kalmış da öbür iki kişi nerede? Öbür kişiyi göremiyorum. Ya şimdi ben Edgar'ım. Senin yanına atlayıp seni öldürebilirim, tamam mı? Bak ben Edgar'ım. Aa, üçüncü kişi de orada. Ben Edgar'ım abi. O ne yapıyor?
Leave me alone.
Deli. Gelsene sen buraya. O çok güçlü, ben bunu yenemem ya. Colt ya. Colt kostüm giymiş. Evet, Brawl Pass aldık. Brawl Pass D P S'i pardon, Brawl Pass almadık. Brawl Pass bin like gelirse Brawl Pass alacağım arkadaşlar.
I could do this if I wanted to.
Evet. Oraya geldi. Bir savaşçılara bakalım. Arkadaşlar Bon var, Edgar'ım var, Jessie'm var, Dinamik var, Tick var. Burada Tick güzel. Kostümünü çok beğeniyorum ama üç bin yedi yüz kırk canı var ve çok yani çok yavaş vuruyor. Böyle bomba fırlatıyor. Bomba zaten beş saniye sonra on saniye sonra patlıyor. sekiz bitim var. E, Darryl, Penny, Carl, Nita, Colt, Brock. Burada bunu daha yeni açtım.
Time to move to the boombox groove.
Keskin nişancıymış. El Primo, Barley, Poco, Rosa ve Shelly. Burada arkadaşlar hayalim tabii ki de kimin hayali olmasın ki?
I will, I will rock you.
Yani Drago. Ya Dragon ya da arkadaşlar. Çok tatlı. Spike ya. Spike. Ama canları çok az, görmüş olduğunuz gibi canları çok az. Evet. Kaçıncı? Dördüncü maçımıza geçiyoruz arkadaşlar. Galiba sanarsam. <coughs> Dragon mu? Evet. Leon falan var ama hallederiz bir şekilde ya.
Do this if I wanted to.
Şöyle canımızı dolduralım. Aa, şu iyi vuruyor. Dur. Sen gel buraya. Tamam. Öldürdü. Aa. Yanlış kişiye gittik. Eksi iki kupa yedik ya. Arkadaşlar ben bunu maçtan saymıyorum. Tekrar oynayacağım. Bu arada arkadaşlar kötü oynuyorsam çok özür dilerim.
I could do this if I wanted to.
Evet, başladık.
Leave me alone.
Şu şuraya gelirse atlayıp öldüreceğim. Ya öldüm yine ya.
This song is for you.
Ya nasıl olabiliyor böyle bir şey ya? Edgar vuramıyor ya. Elim mi kayıyor? Ne oluyor ya? Vuramıyor. Neyse. Ben burada arkadaşlar böyle sekizleri, yedileri, dokuzları, onları falan maçlardan saymıyorum yani.
I could do this if I wanted to.
Çünkü yok. Ha, etkisiz diyor.
Leave me alone.
Bak yine öleceğim. Ya al, nereden geliyorsunuz? Nereden geliyor? Telefonda göstermiyor ya. Ekranda neden göstermiyor? Ben başkasını öldürmeye çalışıyorum. Arkamdan görünmez birisi gelip beni öldürüyor. Ya inanılmaz bir şey ya. Evet arkadaşlar. Bu dördüncü maçımız arkadaşlar. Bu arada öbürkü maçları saymıyorum.
Şu sandığı vuran kimmiş? Leon. Anam buna bulaşmasaydık neyse. Leon mu? Yo, Bia. Nita. Bu arada arkadaşlar Nita iyi. Nita'yı beğeniyorum. Ayı git ya ayı ya. Oo. Tekte üç bin. Mükemmel. Kaç kişi aldı? üç kişi kalmış arkadaşlar bu arada. Şöyle evet onu da öldürdük. Son üç kişi de adamlar nerede? Neredesiniz ya? Nereye kaçtınız? Aha bir tane, aha bu çok kötü vuruyor. Anam ben öldüm. Ya arada sıkıştırdılar. Kim kazandı bu arada görmedim ya. Galiba Brock kazandı. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım ne çıkacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bakalım ne çıkıyor. yüz altın yapma. Şimdi bakalım bunlar ne çıkacak. Son şeyimiz. Belki de arkadaşlar burada videoyu bitirebilirim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bakalım ne çıkıyor. yüz mücevher çıktı. Güzel bence. Gayet güzel çıktı arkadaşlar. Şuralara bak bakalım ya. Becerimizi seçemiyoruz. Seçemiyoruz pardon. Arkadaşlar bu arada ben arkadaş olmak isteyenler oyuncu kodum Sleepy Mert yüz altı. Sleepy uyku niye? Uyku. Uy, Mert uyku. İnanılmaz bir şey. Neyse arkadaşlar. Ee, Edgar'la bugün bunları başardık. Ee, elli sekiz kupaydım. bin dokuz yüz elli sekiz kupaydım. Ee, kaç kupa kazanmışız? Oradan otuz yirmi kaç kupa kazanmışız? yirmi altı yirmi sekiz kupa kazanmışız arkadaşlar. Zaten bir tane maç kazandım. on, on sekiz, iki, iki kere ikinci oldum. yirmi yirmi altı mı oluyor? yirmi altı oluyor. Bir tane de zaten sekizinci, iki kere sekizinci olmuştum. Onlardan geliyor arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadardı. Arkadaşlar videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Zaten alt köşede e, kırmızı butona tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Çekmek istediğim videolarınız varsa bana yorumlarda ulaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.